Kimlik doğrulama, bir kullanıcının gerçekten kim olduğunu doğrulamak için kullanılan yöntemler bütünüdür. Şifre tabanlı kimlik doğrulama, iki faktörlü kimlik doğrulama, biyometrik kimlik doğrulama ve tek kullanımlık şifreler, akıllı kartlar ve güvenlik anahtarları, blockchain tabanlı kimlik doğrulama gibi birkaç çeşit kimlik doğrulama yöntemi vardır. En yaygın kullanılan yöntem şifre tabanlı kimlik doğrulamadır. Kullanıcılar belirlenen şifreyi girerek kimliklerini doğrular. Ancak tek başına yeterince güvenli değildir. İki faktörlü kimlik doğrulama, kullanıcıların giriş yaparken şifreye ek olarak S M S, e-posta veya kimlik doğrulama uygulaması üzerinden bir doğrulama kodu girmesini gerektirir. Bu yöntem hesap güvenliğini önemli ölçüde arttırır. Biyometrik kimlik doğrulama ise parmak izi, yüz tanıma, retina taraması veya ses tanıma gibi biyolojik veriler kullanarak yapılan doğrulama yöntemidir. Güvenli ve kullanıcı dostudur. Tek kullanımlık şifreler ise S M S veya e-posta yoluyla gönderilen, yalnızca birkaç kez kullanılabilen geçici şifrelerdir. Bankacılık işlemlerinde sıkça kullanılır. Akıllı anahtarlar ve güvenlik anahtarları ise fiziksel bir kart veya U S B güvenlik anahtarı ile doğrulama yapılabilir. Özellikle kurumsal güvenlik sistemlerinde tercih edilir. Blockchain tabanlı kimlik doğrulama ise merkezi olmayan sistemler sayesinde kullanıcı kimlik bilgilerini güvenli bir şekilde doğrulamak için blok zincir teknolojisini kullanır. Bu yöntemlerden biri veya birkaçı bir arada kullanılarak güvenlik artırılabilir.